Moody's'i takip edeceğiz dedik ama piyasa ne bekliyor? Bu kadar kısa bir takvim aralığı içerisinde bir revizyon beklentisi var mı? Onu soracağız. Neslihan selam, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Perihan, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Neslihan, Moody's tarafıyla başlayalım istersen. Gözler Cuma günü yeniden Moody's'de. Yine uykusuz kalacağız. Moody's'den bir Türkiye değerlendirmesi gelebilir bu sefer. Bir öncekini pas geçip daha sonra açıklamıştı çünkü ama notta ya da görünümde bir değişim beklentisi var mı piyasa tarafından? Bir de bir öncekiyle buradaki beklentiyi de bir karşılaştırabilirsek Neslihan çok iyi olur aslında.
Evet, tabii aslında sonuçlar benzer geldi Perihan. Bir öncekine çok paralel geldi tahminler. Türkiye'nin kredi notunu yine B3 olarak koruması bekleniyor ankete göre. Görünümün ise durağandan pozitife yükseltileceği öngörülüyor. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's'in senin de söylediğin gibi 12 Ocak Cuma gecesi açıklanması beklenen olası değerlendirmesine ilişkin anketimize 14 ekonomist katılım sağladı. Burada 14 ekonomistin 11'i görünümün pozitife yükseltileceği görüşünü savundu. Ekonomistlerin 5'i kredi notunun B3'ten B2'ye yükseltileceği tahmininde bulundu. Kredi notu değişikliği bekleyen 5 ekonomistin ikisi görünümün durağan olarak bırakılacağını, 3'ü ise pozitif olarak değiştirileceğini öngördü. Moody's'in bu yılki takviminde Cuma gecesi için Türkiye ile ilgili bir değerlendirmesi bulunuyor ancak Moody's takvimde yer alan günlerde bir değerlendirme raporu açıklamayabiliyor. Eğer rapor gelirse değerlendirme gece yarısından sonra açıklanacak. Takipte olacağız. Biz de en son 12 Ağustos 2022 tarihinde Türkiye'nin kredi notunu B2'den B3'e indirmişti. Negatif olan görünümü ise durağına revize etmişti Moody's. Son olarak Türkiye için Moody's'in ikinci rapor tarihinin de 19 Temmuz 2024 olduğunu hatırlatalım.
Peki diğer taraftan cari açık rakamlarını alacağız, sanayi üretim rakamlarını alacağız. Piyasanın buradaki beklentisi nedir Neslihan? Bu hafta takvimimiz yoğun olacak malum. İçerideki takvimi de birazdan konuşuruz ama buradaki anketler de tamamlandı sanıyorum, öyle değil mi?
Evet, sanayi üretimi için yıllık bazda %2,6 oranında bir artış beklentisi bulunuyor. Piyasada veriyi yarın alacağız saat 10'da. Foreks Haber olarak düzenlediğimiz ankete 8 ekonomist katılım sağladı. Sanayi üretiminde arındırılmamış yıllık üretim tahmini de %2,5 artış yönünde oluştu. Burada ekonomistler ekonomideki dengelenmenin tüketim bazlı göstergelerde ve daha belirgin olarak da üretimde zayıfladığını belirtiyorlar. Bunu da altını çizelim. Sanayi üretiminin ilk yarıda göreli zayıf seyrini koruyacağı, ikinci yarıda da bir miktar ivmelenebileceği bekleniyor.
Arındırılmış yıllık veride en yüksek ve en düşük tahminlere bakacak olursak %3.8 ve %0.1 artış olarak geniş bir bantta oluştuğunu görüyoruz tahminlerin. Arındırılmamış veride de beklenti aralığı %5.2 ile %0.9 artış bandında oluştu. Aylık sanayi üretiminin medyan beklentisi ise %0.1 olarak gerçekleşti. Cari işlemler verisinde Cuma günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası açıklayacak. Yine saat 10'da gelecek veri. Burada da beklentiler 1.6 milyar dolar açık yönünde oluştu. İç talebin gücünü korumasıyla tüketim ve yatırım malı ithalatında henüz kayda değer bir ivme, kayda değer bir gevşeme görülmediğine işaret ediyor ekonomistler. 13 ekonomist katılım sağladı cari işlemler anketimize. En yüksek beklenti 200 milyon dolar fazla, en düşük beklenti de 1 milyar 998 milyon dolar açık yönünde oluştu. 2023 cari işlemler medyan beklentisi bir önceki anket dönemine göre değişmedi. 45 milyar dolar açık seviyesinde oluştu. Gelecek yılda sorduk ekonomistlere. Burada da cari işlemler için 32.5 milyar dolarlık bir cari açık beklentisi oluştu.
Peki Neslihan, takvimimiz yoğun dedik ama bu haftanın özelinde şimdi neleri takip edeceğiz? Amerika'dan enflasyon dedik, Moody's dedik ama başka neler var takvimimizde, gündemimizde? Daha çünkü haftanın ikinci işlem günündeyiz. Geriye var 3 işlem günü ve yoğun geçecek bir 3 işlem günü hatta.
Evet, bugün yurt içinde hazine ihaleleri dışında önemli bir veri yok. Yurt dışında Amerika'da dış ticaret verilerini alacağız. Beklentiler dış ticaretin Kasım'da 65 milyar dolar açık vereceği yönünde, bunu da hatırlatalım. Yarın Türkiye'de sanayi üretimi ve iş gücü istatistikleri var. Amerika'da da toptan stok ve satış verileri öne çıkıyor. Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yatırımcı günlerinin ilki Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan'ın katılımı ile New York'ta gerçekleştirilecek. Yurt içinde gözler burada olacak. Uluslararası piyasalarda ise Amerika'dan gelecek enflasyon verisine odaklanacağız uluslararası piyasalar açısından. Aralık ayında TÜFE'nin aylık bazda %0.1 artış kaydetmesi ve yıllık bazda %3.1 oranında bir veri gelmesi bekleniyor. Haftanın son işlem gününe geldiğimizde de yurt içinde ödemeler dengesi, İngiltere'de sanayi üretimiyle büyüme verileri var. Amerika'dan ise üfe verisi gelecek. Ayrıca biraz önce tahminlerini aktardığım Moody's tarafından açıklanması beklenen olası kredi notu ve görünüm raporu da piyasaların odağında olacak Perihan. Foreks Haber olarak aktaracaklarımız bu kadar. Size iyi yayınlar.
Neslihan, çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için.